Bu hesabın aynısını Erdoğan iktidara gelmeden önce yapmıştı.
Yaptı tabii.
Simitçi ve çay hesabını yaptı. E onun durumunda yirmi iki yıldır ülkeyi yönetiyor ve daha kötü durumdayız. O simit ve çay hesabından bugünkü simit ve çay hesabına gelirsek yani daha kötü duruma gitmiş durumdayız. Yani bir de kendisi ekonomist olmasaydı kim bilir ülke nereye gidecekti diye hep düşünüyorum. Bakanın dediğine gelirsek ya ayıp ediyor artık. Yani insanları e, ahmak yerine koyuyor diyelim.
Tabii biraz evet.
Yani bu ayıp bir şey artık.
O, o yerine koymuyor ama bence farkındalık
Çok ayıp bir şey evet.
E bunu söylerken Türkiye'de aç değilken karşındakini ne yerine koyuyorsun?
eksik. E, kredi kartı.
Adam yerine koymuyorsun o zaman. Çünkü bunu söylerken ben de gerçeği biliyorum, sen de gerçeği biliyorsun.
Ya asgari ücrete çalışmıyor kimse demek istedi herhalde ama e, altmışa gelecek.
Türkiye'nin yüzde altmışı, sen demin yüzde kırk dedin. Aslında artı eksi bin lira olarak hesaplanır.
Doğru.
Çünkü asgari ücreti bile elden alan, geri alan patronlar var. Adam dokuz bin lira, on bin liraya çalıştırıyor.
E, göçmen riski var.
E zaten Türkiye'de on üç milyona yakın göçmen var.
Çalışmak istemiyorsan git diyorlar.
He, hala Afganları alıyorlar. Sonra e, şu kadar insanın girmesini engelledik. O kadar kaçı girdi onu söyle. En hep böyle ihracat rakamını söylerler, ithalat söylemezler ya. İhracat rekorları kırdık. Ama ithalat rekoru da kırmışsın. E, sen ithalattan ihracatı çıkartınca doksan dört milyar lira zarar etmişsin. Niye bunu söylemiyorsun? Ya ihracat, her ay ihracat rekoru kırıyorsun. İthalat rekoru da kırıyorsun. Ya işte iki ay arka arkaya cari fazla vereceğiz. Bu zaten e, cari fazla vermemiz gereken iki ay. Ondan sonra Kasım'la Aralık ayında ne yapacaksın? Acayip bir cari açık vereceksin. Ocak, Şubat, Mart'ta ne yapacaksın? Yine acayip bir cari açık vereceksin. Rusya'ya doğalgaz borcunu ödedim mi? Hiçbir açıklama yok. Ödedi mi, ödemedi mi? Onun gider olarak nereye yazıyorlar? Mesela Türkiye'nin borçlanma rakamlarında belediyelerin borçları hiçbir zaman gözükmez. Türkiye'nin aslında borcu, hocam dedi yüz elli yedi milyar dolar özel sektörün borcu. E, kamunun borcu var. Belediyelerin borçları var.
Tabii.
Mesela İstanbul Belediyesi o civarlar.
Onlarla dört yüz yetmiş altı falan galiba.
Yani Türkiye'nin inanılmaz bir borcu var.